Arkadaşlar selam hepinize. Bu iki gündür devam eden ve derinleşen düşüşten bahsetmek istiyorum biraz market analizi olarak. Burada gördüğünüz gibi kripto marketin total market cap grafiği var. Burada çok güzel bir yükselen trendimiz var bizim ki hala da devam ediyor. Yükselişin sağlıklı olabilmesi için güzel bir retest geldi. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bakın birinci talep bölgemiz bizim burası. Bu bölgenin altında kapanışlar almaya başlarsak ilk olarak likidite bulabileceği yerin burası olduğunu düşünüyorum. Buranın da kaybında daha derinlere inebileceğini düşünüyorum marketin. En azından total markete bakarak şu an büyük bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliyoruz. Diğer bir yandan Bitcoin grafiğine bakacak olursak arkadaşlar bakın burada benim kendim belirlediğim bir range yapısı var. Range yapısının üzerine çıktıktan sonra içeriye uzun ve istekli bir mumla girdikten sonra üzerindeki satış baskısından dolayı range low'a kadar gerilemiş durumdayız. Bu peki bizi nasıl etkileyecek? Zaman dilimini yükselterek baktığımızda ilk destek noktamızın arkadaşlar elli sekiz elli altı arasında olduğunu görüyoruz ki hani tam olarak destek noktasına yaklaşmasa da şuradaki yapıdan gördüğünüz gibi bir alış geldi. Bu alışın tepkisini görüyoruz şu an. Market yapısı tersine dönmüş durumda mı? Evet. Nasıl? Şuradaki bölgemiz artık ihlal edildi gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya çıktığında tekrar bir önceki tepesini geçebilmesi gerekiyor ki marketteki pozitiflik artsın. Buraya geçemediği takdirde, yani buraya gelmeden de buralarda bir yerlerden satış yerse marketin daha derinlerde likidite arayacağının ben size garantisini verebilirim. Ben size biraz da buralardaki yapılardan bahsetmek istiyorum aslında. Şimdi size bahsetmek istediğim bir durum var. Bakın şurada fiyatın düşmeden destek aldığı bir bölge görüyoruz değil mi? Daha sonra yukarıya bir çıkış var. Büyük satış baskısı var. Satıştan sonra fiyat buralarda bir sürü akümüle olduktan sonra ne oldu? Burayı geçemedi. Bu bölgenin önemi ne? İşte bu bölgenin önemi bu. Çok da tartışılası bir yer değil, değil mi? Size biraz önce e, farklı bir Bitcoin grafiğindeyken anlattığım durum da buydu. Bir önceki tepenin geçilememesi veya oraya gelemeden büyük geçemediği bir engelle karşılaşması durumunda şuradaki gördüğümüz satıştan daha güçlü bir satışla karşılaşıyoruz. Bu marketin doğasıdır zaten. Şimdilik pozitifliğin artması için öncelikle şu gösterdiğim yerin geçilmesi gerektiğini ve üzerinde kapanışlar almamız gerektiğini düşünüyorum. Önünde ciddi anlamda güçlü engeller var. Ee, kurumsal olarak bakılacaksak da bakın aylık açılış, günlük açılış, haftalık açılış falan derken hepsi fiyatın önünde birikmiş durumda. Fiyatı takip edeceğiz. Fiyatın hangi bölgelere nasıl reaksiyon verdiğine bakacağız. Şahsen e, satışın devam etmesi durumunda benim gözlerim şuradaki yeşil kutuda, akabinde buradaki Swing low bölgemizdeki likidite de olacak. Yani artık buraların da kaybedilmesi pek iyi sonuçlar doğurmaz. Bakın şu bölge elli bir bölgesi. Şuradaki gördüğünüz konsolide yapı elli dört ve elli beş arası bölge. Yani pozisyonlarınıza dikkat edin diyorum iki gündür Twitter'da. Buna nazaran diyordum aslında. Çünkü böyle bir şeyi ben öngörebiliyorsam, ben de bir öğrenciyim, ben de kendini geliştiren birisiyim. Ben öngörebiliyorsam abi siz de öngörebilecek hale gelebilirsiniz demek bu. Altcoin'lerin ağ babası olduğu için Ethereum'dan da bahsetmeden geçmeyelim. Ee, arkadaşlar Ethereum'da da benzeri bir durum var. Ee, yükselen, hali hazırda yüksele gelen bir trendimiz var gördüğünüz gibi. Büyük ve istekli bir mumla en son yaptığımız dip bölgesinin ihlal edilişi var. O yüzden burada gördüğünüz destek noktasının çalışmayışı, kurumsal seviyelerin altına düşme, bir önceki likidite bölgesinden kendine talep bulma. Yani Ethereum'da da şimdilik sıkıntılı durum devam ediyor ki ta ki bu gri bölgenin üstünde kapanışlar almaya başlayana kadar. O zaman ben pozitifliğin artacağını düşünürüm. Özellikle bu haftalık ve günlük açılışların biriktiği bölgeye kadar. Ee, düşüşün devam etmesi, geri çekilmenin devam etmesi durumunda benim gözlemleyeceğim ilk bölge burası. Harda aksiyon alacağım ilk bölge de burası benim. Şimdilik Ethereum'da öyle hani e, öldük bittik diyeceğimiz bir senaryo görmüyorum ben. Sağlıklı bir grafiği var. Yükselişi de sağlıklıydı zaten. E, Ethereum'da şimdilik öyle hadi kaçın bittin gibilik bir durum yok. Bir de size birkaç gündür D X Y'nin e, şu anlık kripto marketle kolere, yani e, birbirlerine benzerliği şöyle zıtları. Yani ne oluyor? D X Y bullishken e, kripto market bearish oluyor. Bundan bahsediyordum birkaç gündür. Gördüğünüz gibi D X Y hala e, bullishliğini koruyor. Bir geri çekilme olursa şu bölgenin talep e, görebileceğinden bahsetmiştim. Bu bölgeye geri çekilme olmadan ilerlemeyi tercih ediyor. E, gösterdiğim doksan beş nokta yedi ve sekiz civarlarından bir geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum ben D X'in en azından şimdilik. Pozisyonlarınızı açarken veya yönetirken e, bu grafiği de göz önünde bulundurun. İkisi arasında bir bağlantı varsa ona göre işleme girmeye çalışın. Her zaman derim, tek bir emare ile işleme girmek olmaz. Marketi okumak gerekir, fiyatı okumak gerekir. Ee, yani şimdilik pek de market hakkında bahsedeceğim bir şey kalmadı. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bol şans.